Bilirsiniz ki, bugündən etibarən may ayının 28-nədək paytaxt Bakıda yenə də mötəbər bir tədbir keçiriləcək. Bütün ədəbiyyat sevərlər, bütün kitab sevərlər bu tədbirdə iştirak eləyəcəklər. Birinci Türk Dünyası Ədəbiyyat və Kitab Festivalından söhbət gedir və bununla bağlı orada iştirak etmək üçün qardaş Türkiyədən ölkəmizə təşrif buyuran bir sıra yazarlar, bir sıra ədiblər var ki, onlardan bəzilərini bugün studiyamıza dəvət etmişik. Qonaqlarımıza gəldikdə isə Azərbaycan Yazıçılar Birliyinin İdarə Heyətinin üzvü, mətbuat xidmətinin rəhbəri Xəyal Rza qonağımızdır. Sabahınız xeyir olsun, xoş gəlmisiniz. Və elə qardaş Türkiyədən ölkəmizə təşrif buyuran qonaqlara gəldikdə isə İLESAM-ın başqanı Məhəmməd Nuri Barmaqsız, Türksoyun baş katibinin müavini Bilal Çakıcı və şair yazar Kənan Çarboğan bizim qonağımızdır. Sabahınız xeyir olsun.
Eyni zamanda Mehmet Nuri Barmaksız da şair kimi Türkiyədə çox tanınır, sevilir. Təbii ki, bəlkə söhbət əsnasında onun sizlərin şeirlərindən də bir neçə nümunə eşidəcəyik. Hələliksə fikrimizi yönəldək. İnşallah gözəl bir tədbir keçər, gözəl bir tədbirə yenə Bakımız, yenə bizim ali təhsil ocağımız, universitetimiz imza atar. Qonaqlarımızı Xəyal bəy eşitmək istərdik.
Mehmet bəy, başlayaq sizlə. Buyurun.
Mehmet bəy, sizin fikirlərinizi eşidək.
Hayal Rıza çok şeyi söyledi zaten ama ben de bir şeyi ekleyeyim. Biz de öncelikle bu festivalde olmaktan dolayı çok mutluyuz ama İLESAM olarak, Türkiye İlim ve Edebiyat Eseri Sahipleri Meslek Birliği olarak geçen ilde kitap bağışlamıştık. Azerbaycan'a özellikle Şuşa için bağışlamıştık. Karabağ için ve Şuşa'daki yapılacak kütüphane içindi. Toplamda Azerbaycan'a bugüne kadar 25 bin kitap bağışladı. Bunun 15 bini farklı kitaptı. Ama Türk dünyası için ne yaptınız derseniz, birçok yazdığımız şiirlerin yanında toplamda bugüne kadar 120 bin kitabı Kazakistan, Kırgızistan, Azerbaycan, Kuzey Makedonya, Kosova, bütün Türk dünyasına bağış.
Türk Cumhuriyyətlərinə.
Türk Cumhuriyetlerinin hepsine bağışladık. Neden bunu yaptık? Çünkü kitap en sağlam köprü. Yani o köprünün yıkılması, o kültür köprüsünün yıkılması mümkün değil. Biz bu köprüyü kurduktan sonra diller, medeniyet anlamında çağlar ötesine de mesajlarımızı vermiş oluyoruz. O yüzden bu birinci Türk Dünyası Edebiyat ve Kitap Festivali çok önemli. Bugün birincisini diyoruz, belki 3 yıl sonra dördüncü diyeceğiz, beşinci diyeceğiz, 10. diyeceğiz.
Ardı davamı gələcək, uğurlu bir layihə olacaq.
Ardı devamı gelecek. Ama çetin işlerdir bunlar.
Doğrudur.
Yani öyle kolay değildir birçok ülkeden konakların gelmesi. Bu organizasyon çok çetin. O yüzden Hayal Rıza'ya bu yorgunluğundan dolayı, ama tatlı bir yorgunluk o. Çok teşekkür ederiz. Çünkü o olmasaydı, birçok kurum olmasaydı, Türksoy olmasaydı, Azerbaycan Yazıcılar Birliği olmasaydı, konaklar olmasaydı, o yemeğin pişmesi ve gelen o okuyuculara o yemeği bizim ikram etmemiz, kitaplarımızı ikram etmemiz mümkün olmayacaktı. O yüzden öncelikle Hayal Rıza'ya ve destek veren herkese çok teşekkür ediyoruz.
Siz sağ olun. Gəlişiniz üçün bir daha minnətdarıq. Təşəkkür edirik sizə deyirik.
Kenan Bey o kadar güzel bir dua etti ki.
Sağ olsun.
Ama dua aşkla yapılırsa daha çabuk, tez kabul olur.
Müstəcəb olur daha tez.
Evet, ben de aşka dair bir şiirimden küçük bir bölüm okuyayım. Sevdaya alışkın bu gönüller seni bekler. Son darbede her can, o ölüm bu seni bekler. Sevda denilen çölde çiçekler de tuzaktır. Vuslatı yakın sanma, fizandan da uzaktır. Ellerde, avuçlarda senin ismin anılsın. Gönlümdeki aşkın yine yoklukta sanılsın. Yükselsin ruhum göğe çıksın, sana değsin. Çektirdiğin ahlarla gönül gökleri eğsin. Hakkın bizi halk ettiği toprak ne de paktır. Herhalde bu yüzden ki mezar taşları aktır. Heyhat, kara sevda denilen yol ne de dardır. Aşk bitti mi dünya, kepenek ömrü kadardır.
Çox gözəl.
Bravo.
Çox gözəl. Təşəkkür edirik.
Alqışlayırıq və burada bu yaşanan anlardan biz başa düşürük ki, bu festival necə rəngarəng, necə zəngin olacaq.
Sizin şeir yazmağınız aha rəngarəng olacaq.
Hər kəsi buradan dəvət edirik. Bakı Dövlət Universitetinin həyətində bugün bu mötəbər festivalın açılışı baş tutacaq və 3 gün ərzində davam edəcək.
Səbinə, mən onu söyleyeyim ki, Mehmet Bəyin şeiri çox Kələbək ömrü, çox gözəl bir şeir, amma onun kendi dilindən, öz dilindən söyləməsi bu bambaşqa bir feyz aldıq. Təşəkkür edirik. Çox sağ olun deyirik.